Merhabalar.
Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
<laughs> Biraz heyecanlıyım.
Sizi tanıyalım.
Evet. Biraz heyecanlıyım.
<laughs>
Kusura bakmayın o yüzden. Ee, ben evet.
Rahat olun lütfen.
Aslında bana yabancı bir şey değil ama şimdi ilk defa olduğu için biraz heyecan var tabii ki. Ee, ben Özlem Reşan Karakuş. Ee, Almanya Stuttgart'ta yaşıyorum. Kendim güzellik uzmanı, kozmetik ve dermatolog üzerine e, çalışıyorum. <clears throat> Uzun yıllarda kendi işimi yaptım. Ee, hem çalıştım hem salonum vardı bir ara. Ee, üç çocuk annesiyim. kırk altı yaşındayım. <laughs> Ee, hala şu anda e, Atomy'de tam zamanlı çalışıyorum. Böyle bir karar verdim. Aynı zamanda da kendi işimi de yapıyorum ama daha çok Atomy'de ilerlemek ve Atomy'ne Atomy'de e, ilerlemek ve daha da ileriye gitmek istiyorum. Çünkü Atomy'ye gerçekten çok inandım ve güveniyorum. Bu ekipte olmaktan da gerçekten çok e, onur duyuyorum. Çok mutluyum. E, severek yaptığım bir iş. Bana yabancı olan bir iş değil önce. E, çünkü bir cilt uzmanı olarak gerçekten e, bütün ürünleri çok iyi tanıyorum. Hani ilk baştan gördüm ve inandım. Ürünleri kullandım ve dedim ki tam bana göre bir iş ve bana göre bir ürün. Çünkü inanmazsanız olmuyor zaten bir şeyler. O yüzden inanarak yapıyorum ve seviyorum. İnşallah hedefim de ileriye gitmek, ilerlemek bu yolda, Atomy'de hep beraber, hep birlikte. Ee, şimdi ben size Derma Real e, Cica Set'i anlatacağım. Ee, Derma, Derma Set şimdi e, üç parçadan oluşuyor. Bu ampul, tonik ve krem üçlüsü. Ama şimdi ilk baştan ben size anlatmak istediğim gerçekten Derma'nın içeriğindeki olan bitkiler. Bu bitkilerin gerçekten e, şimdi du- kulaklarınıza belki duydunuz, belki duymadınız bilmiyorum, inanamayacaksınız duyduğunuz zaman. Şimdi e, derma, derma demek hani dermatolojik bir kelime. Hani doktorların daha çok kullandığı ve derma ve kozmetik birleştiği zaman işte bizim karşımıza dermatolojik kozmetik çıkıyor. Bunun an- anlamı da kısacası e, nasıl konuşacağım bilmiyorum. Almanca mı yoksa Türkçe mi? Cica oluyor yani. Siz nasıl telaffuz ediyorsunuz? Bizde e, Sisa oluyor Almancası. Şimdi bilmiyorum size nasıl bunu anlatacağım. <laughs> Yani birazcık
Herkes aslında çok farklı söylüyor. Ee, ben onu şeyden araştırmıştım. İngilizce videosunu izledim. Derma Sika diye duydum ben de.
Evet, Dermasika.
Evet.
Tamam, Dermasika. Kusura bakmayın çünkü üç dört dil birden konuşunca insan bazen böyle <laughs> şeylerde şaşırabiliyor. Şimdi bizim buradaki bitkimiz, en önemli bitki Centella asiatica. Centella asiatica'nın Türkçesi kaplan otu demek. Kaplan otu o kadar değerli bir ot ki içinde kendi bileşenleriyle birlikte çok güzel, e, doğal bir bitki. Hani burada şimdi e, bazı yerlerde bunun Madagaskar'da yetiştiğini, hani oralarda yetişip toplanıldığını söylüyor ama eskiden çok eski çağlarda bu bitki kaplan otu Türkiye, Asya her yerde aslında her yerde yetişen bir bitki. Çünkü kendi içerisinde nem oranını yükseltip kendini nemlendirdiği için bitki her yerde yetişebiliyor. Çünkü belirli bir su e, kitlesi var içinde. O yüzden de çok kolay yetişen ve her yerde kendini koruyan bir bitki. Şimdi kaplan otu eski çağlarda insanlar böyle oklarla, işte hançerlerle, böyle bıçaklarla bir şeyler yaparlardı ve yaralandıkları zaman o et, otu ezip içindeki sıvıyı ayır, ayırıp, çünkü sıvının, bu ayrıca zehirli bir bitkidir kaplan otu. Hani şu an doğal botokslar da biraz bunun sıvısından yapılıyor. Burada da bilginiz olsun. <laughs> Yani çok güzel içeriği olan Centella Asiatica, özür diliyorum <laughs> çünkü ben <laughs> Almancayla biraz karıştırıyorum. O yüzden çok güzel içeriği olan, içinde beş tane asit bulunduran, nemlendirme özelliği olan bir bitki. Aynı zamanda e, içeriğinde piokorosome var. Piokorosome anlamı bitki çekirdeği demek. Bu bitki çekirdeği de ne yapıyor? Cildin yatıştırmasını, cildi yatıştırıyor, cildi nemlendiriyor. E, kendi özel sıvısıyla ne yapıyor? Germe işlemini yapıyor cildimize. Şimdi cildimiz gerildiği zaman, ürün doğru kullanıldığı zaman o zaman ne oluyor? O kadar güzel bir etki çıkıyor ki, çünkü ben kendi toplantılarımda bunu çok güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Her zaman diyorum ki mesela kan dolaşımını hızlandıran, kan dolaşımını gerçekten e, doğru bir şekilde, doğru masajla ve zaten ürünümüz çok güzel. Ürünü teneffüs ettirirseniz, cildinizin gerçekten neresine ihtiyacı varsa, vücudunuzun da aynı şekilde oraya doğru işlem yaparsanız her zaman yüzde, yüzde yüz diyorum size sonuç alırsınız. Şimdi ben yıllardır bunu böyle yaptım. Hani masajla doğru şekilde. Zaten ürün de kendi içeriğinde süper ve güzel, doğal, içinde hiçbir kimyasal olmayan bir ürün. Kendi başına Centella asiatica yani Dermasica kendi başına öyle bir ürün ki gerçekten ben çok hayranım. Çok hayran olduğum, yüzde yüz sonuç aldığım bir ürün. Kendim de mesela işlemlerimde kendi danışanlarıma kullandığım, kendi cilt bakımı, özel cilt bakımı da yaptığım zaman kullandığım ve tavsiye ettiğim, devam ürün olarak verdiğim bir ürün. Yosun tedavisinden sonra süper etkileri oluyor. Ve ben e, insanlardan çok güzel sözler duyuyorum. Bu arada da tabii Atomy'de de üyelerimiz çoğalıyor. Şimdi e, Derma'nın e, içerikleri kendi e, kendini nemlendirdiği için. Aynı zamanda şimdi eski çağlarda da kullanıldığı gibi bir hançer yarasını iyileştiriyor. Hani o yüzden yüzdeki tüm kızarıklıklar, yüzdeki kötü görünüm, hassas cilt hepsinde kullanabiliriz. Ee, ve şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Cildimizin ana bir yapısı var. Bu seramit, seramiti diyoruz biz ona. Cildimizde böyle bir yapı var, dümdüz duruyor. Bu seramiti hani cildin üzerindeki cam gibi düşünün. Cildimin, cildimizin üstünde şöyle bir ince bir tabaka cam düşünün. Bu zamanla ne oluyor cam? Kırılmaya ve çatlamaya, çizilmeye başlıyor. Nasıl bir cam bardağı e, bulaşık makinesine koyuyorsunuz, zamanla eskiyor ya böyle. Çizikler oluşmaya başlıyor. Ne yapıyor? En sonunda ne yapıyoruz? O bardakları seçip atıyoruz, değil mi? Kireçlenme oluyor. Şimdi Dermasika'nın içerisindeki asit, yani bu yatıştırıcı özellik, seramiti, yani e, bizim ilk başta kullanmamız gereken temizleyici. Temizleyicinin içindeki özellik bu e, cildimizin o bitki çekirdeği cildimizin seramitisini koruyor. Çünkü aynı cildimizde olan seramiti bu bitkinin içinde de var. Yani kaplan otu. O yüzden e, bunun en yoğunu, yani seti, seti tanıtırken lütfen setin içinde olmayan temizleyicinin içindeki Temizleyici mutlaka önermelisiniz. Derma'nın kendi temizleyicisini mutlaka önermelisiniz. Şimdi neden diyeceksiniz? Çünkü bu üçlü bir set. Ama bunun yanında da aynı zamanda temizleyicisini verirseniz, temizleyiciyle cildimizi yıkayıp ondan sonra tonikle hafif böyle önermeyin asla. Çünkü içerisindeki asit cildi çizecektir. O seramitiyi yıpratacaktır. Seramiti yıprandı mı ne olacak? Morluk ya da kızarıklık olacak. Biz bunu istemiyoruz. O zaman danışan ne diyecek size? Tamamen diyecek bana, aa zarar verdi. Biliyorsunuz insanlar hemen negatif düşünüyor. Aa benim cildime iyi gelmedi. Bana alerjik reaksiyon gösterdi. Öyle bir şey yok. Alerjik reaksiyon değil. Sadece doğru kullanım var. Aynı zamanda bizim ürünümüzün içerisinde çok güzel bir formül var. Hipoalerjenik. Hipoalerjenik demek, hipo demek az. Yani alerjenik demek yani daha az alerjik reaksiyon gösteren. Yani yeşil formül var içerisinde. Şimdi biz hipoalerjenik kelimesini alıp ne yapıyoruz? Belki aklınızda kalmayabilir doğal olarak. Yani unutuyor, unutuyoruz. Siz ne diyeceksiniz? Ürünümüzün içerisinde o kadar güzel bir etken var ki yeşil formüllü daha az alerjik reaksiyon gösteren bir formül var. Bir içerik var. Yani cildin P H değerini, yani cildi tamamen koruyan hiçbir şey, çok az, yani çok az bu alerjik reaksiyon var. O yüzden mümkün değil. Yani sizin söyleyeceğiniz kelime budur. Siz diyeceksiniz ki alerjik bir reaksiyon değildir. Ben size bunun kullanımını tamamen göstereyim. Nasıl kullanılıyor? Çünkü bu şekilde asla kullanmıyoruz. Toniği böyle yüzümüze dokundurarak şu şekilde bırakıyoruz. Cildimizde tonik kuruması gerekiyor. Yani bu şekilde asla silmiyoruz cildimizi. Sildiğimiz zaman tahriş olur. Kalan kırışıklıklar yerleşebilir cildimize. Bunu istemiyoruz. Bizim istediğimiz ne? Cildimizi parlak, güzel ve e, sivilcesiz. Ondan sonra çünkü insanlar o kızarıklıkları ya da kılcal damar kanamalarını istemiyorlar. Doğru kullanırlarsa dermada yüzlerinde yüzde doksan çok büyük bir etki görecekler. Çünkü ben kendim de Derma'nın serumunu çok severek kullanıyorum. Kışın özellikle. Bir de tavsiye ettiğiniz zaman arkadaşlar şunu söyleyin. altı hafta ve ya, yazın Ağustos, Ekim'e, şimdi Türkiye'ye göre konuşuyorum ben. Bize göre Eylül'de başlayabiliriz. Eylül'den sonra lütfen kullanın Derma'yı. Çünkü Derma'nın içerikleri agresif de olabilir bu arada. Çünkü zehirli bir bitki olduğu için kaplan otu.
Ee, o yüzden ne yapacak? Yazın daha bir agresifleştirebilir. Bunun için ne yapıyoruz? Kesinlikle önerimiz ne olacak? Yazın dermayı kullanmıyoruz. Yani sadece kış ürünü olarak veriyoruz. Ha, kozmetikçi arkadaşlarımız varsa benim gibi yosun tedavisi yapıyorlarsa, hidrofacial yapıyorlarsa ya da e, herhangi bir iğneli işlem, altın iğne olabilir, dermapen olabilir. O zaman ne diyoruz? Güneşe çıkmadan sadece akşam kullanımını önerebiliriz. Kesinlikle güneşe çıkmıyoruz. E, dermayı kullandığım zaman zaten iğneli işlemlerde belirli bir sürede o güneş korumasını yapmamız gerektiği için ne diyoruz? Akşam sadece kullanıyoruz. Sabah yüzümüzü iyice soğuk suyla tertemiz yıkıyoruz. Yani cildimizde bırakmıyoruz ürünü. Ya da çok sivilceli bir cilt var. Yani aşırı sivilceli ve yazın da kullanması gerekiyor. O yüzden sadece akşam öneriyoruz ve sabah gerçekten ciltte hiçbir e, krem kalıntısı olmadan, hiçbir şekilde ciltte e, iz bırakmadan temizlettiriyoruz. Böyle önerebilirsiniz. Şimdi biraz ben e, nemlendiricisinden bahsetmek istiyorum. İçeriğinde e, medaka asit, yani nemlendirici. Bu asitin içinde o kadar güzel bir nemlendirici var ki kendi özünde o tahriş olan yeri gerçekten tedavi ediyor. Şimdi bu da kremin içerisinde var. Yani o küçük kremin içerisinde. Kremi güneş kremiyle karıştırıp kullanırsanız daha da bir etkili olacaktır. Bunu da önerebilirsiniz. Yani Absolute'un ben kendim de bunu kullanıyorum. Size bu arada tavsiyeler de <laughs> veriyorum. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa kesinlikle sorabilirsiniz. Severek burada size yardımcı olup hani daha iyi kullanmanız için <laughs> bunu çok isterim gerçekten. Ee, yani tamamen kendi içerisinde büyük bir e, bitkiden oluşan güzel bir set derma. E, Almanca ve İngilizce anlamı Centella asiatica ceramidi. Bu e, kremin içerisinde daha çok seramiti olduğu için, hani cilt bariyerini koruduğu için, doğal ve bitkisel olduğu için hani böyle sıradan bir ürün değil elinizdeki.
Çünkü e, cildimizde bazı sebumlar oluşuyor. Biz çünkü cildimizi yıkamıyoruz bazen, öyle bırakıyoruz ya da doğru ürün kullanmıyoruz. Ne oluyor? Bazen isterseniz hangi ürünü kullanırsanız kullanın, sebum oluştuğu zaman artık cildimizde bazı şeyler gerçekten düzelmiyor. O zaman ne yapıyoruz? İyice tonikle siliyoruz. Bu şekilde yine dediğim gibi bir iki saat cildimizde toniği bekletiyoruz. Ondan sonra yıkıyoruz ılık suyla. Sonra da kremi sürüyoruz. Sonra o sebum ve yağ oluşumu kesinlikle ciltten gidiyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Sonra sadece güneş kremi sürebilirsiniz. Yaz için, kış için de e, yine serumu devam edebilirsiniz. Hani Türkiye şartlarına göre biraz açıkçası tabii ki biraz tehlikeli, biraz şey oluyor. O yüzden akşam öneriyorum. Bizim için bizde her zaman kış zaten. O yüzden biz her zaman kullanıyoruz. <laughs> Ee, evet, burada da ekranda da görüldüğü gibi bizim Derma Sika setimiz serumuyla, kendi zenginliğiyle çok güzel bir ürün. Ve e, dermayla, derma şimdi cilt hastalıkları diye adlandırılan bir kelime. Kozmetikle birleştiği zaman kısacası Sika oluyor. Bunun kısacası. Yani derma Sika set oluyor. Yani dermatolojinin ve kozmetiğin birleştiği çok güzel, güçlü bir takım elimizde. Şimdi sizin de önerinizle ne olacak bu takım? Daha güçlü bir şey olacak. Yani kendi alanında kendini o kadar büyük bir şekilde gösteren bir ürün ki siz bunu tamamıyla anlarsanız, insanlara da doğru an- analiz olarak anlatırsanız gerçekten insanlar buna çok büyük hayran kalacaklar. Öyle alelade bir ürün değil. Sizin de araştırmanızı öneririm. Yani ben e, bazı kendi bilgilerimden dolayı ben zaten hemen bugün de çok dersime çalışamadım çünkü <laughs> bir misafirlikteyim ama bildiğim için ürünü hani bana zor gelmiyor. Ürünü anlatmak, cildi anlatmak, cilt sorunlarını anlatmak ya da içeriklerini anlatmak. Yani benim için zor bir şey değil. Ama siz bunu iyice anlarsanız, çünkü hepimiz kozmetikçi değiliz, yıllarımızı vermedik. Evde alıyoruz kremleri, bazı o kadar çok kremler alınıyor ki. Hani hiçbir şeyini bilmiyorsunuz. İçinde zehir mi var, içinde ne var? Alıyoruz, hani birinin tavsiyesiyle kullanıyoruz.
Ama bu dermayı öyle bir anlatın ki insanlara, gerçekten kendi içerisinde nemlendirici olan, kendi içerisinde sıvısı olan, kendini koruyan ve gerçekten doğal ortamda yetişen bir şey. Hani yetiştirilmiyor bu, yetişiyor. Yani burada Madagaskar'ın yüksek dağlarından, büyük bölgelerinden toplanan bir ürün. Yani kendi içerisinde büyük bir ürün zaten. Hani bitkisi. Şimdi cilt ilk bakıldığında mesela böyle soluk görünüyorsa, ilk bakıldığında böyle cansız ya da mesela atıyorum göz altlarınız mor, buralarda morluklar başlamış. Bunu fark etmiyorlar insanlar. Sonradan çok çok cilt tonu iyice bozulmaya başladı mı? Yani seramiti, seramiti bozulmaya başladı mı? Cam çizilmeye başladı mı yüzeysel olarak? Ne oluyor? O zaman geri dönüşülmez bir şey oluyor. Siz kendiniz de ürünü elinizde alıp bunu deneyebilirsiniz benim dediğim şekilde. Yani seramiti çok önemli bir madde. Bizim ürünümüzün içerisinde bitkinin kendi özünde olan bir şey. Ne oluyor sizin cildinizle birleşince? Yani kırılan yerleri, çizilen yerleri ne yapıyor? Aynı bir lazer ışını gibi. Lazer ışını, ışını gibi o kolajenleri yeniden, yani bu elastisiteyi yeniden oluşturuyor. Yani cildinizde canlanıyor seramiti. Ne yapıyor? Çünkü kendine ait bir şey. Çünkü bizim cilt yüzeyimizde de olduğu için, bitkinin de içinde olduğu için ne oluyor? Direktmen seramiti birbirine eşliyor. Nasıl bir puzzle'ı yapıyorsunuz ve puzzle yaptığınız zaman ortaya çok güzel bir resim çıkıyorsa, aynı şekilde yaptığınız, cildinizde yaptığınız işlem de aynı şekilde oluyor. Ne yapıyor? Çizgiler gidiyor, cildiniz düzleşiyor, lekeler gidiyor, kılcal damar kanamaları kayboluyor. İnceliği ne oluyor? Hani çok ince ciltler vardır bazen. Cildin yüzeyine baktığınız zaman öyle bir şey gözüküyor ki ciltte anında kızarıklık. Çünkü cilt ince. O zaman ne yapıyoruz? İşte bu seramiti dediğimiz, yani serumun içerisinde olan bu ürünü ne yapıyoruz? Direktmen hemen tavsiye edebilirsiniz. Hani size soracaklar zaten, ben cildime ne yapabilirim?
Ben cildimi nasıl düzeltebilirim? İşte hemen bunu anlatabilirsiniz, hemen söyleyebilirsiniz, hemen diyebilirsiniz ki bizim çok güzel bir ürünümüz var, Dermasika ve bunun içindeki ampul, bunun içindeki krem ve toniğiyle beraber aynı zamanda yıkama jelini de tavsiye ediyoruz. Çok güzel bir ürün size tavsiye ederim. Böyle böyle kullanırsanız cildinizde seramiti denen, yani cildimizin yüzeyindeki cam, o çizikler gidecek. Çünkü ürünümüzün içerisinde de aynı olduğu için ne yapacak? Kendini yenileyecek. Çünkü ürünümüz ne yapıyor? Kendini yeniletiyor cildimize. Çünkü cildimizle aynı çalışıyor. Cilt neyi istiyorsa derma onu veriyor cildimize. Yani o kadar güzel ve gerçekten içeriğiyle çok zengin. Yani içeriğinde e, böyle asitleri olan, nemlendiricisi olan, kendi öz suyu olan bir bitki yok. Yani doğadan gelen bir şey. Hani doğanın böyle çok güzel bir şekilde yetiştirdiği, Allah tarafından gelen çok güzel, mucizevi bir şey. Yani mucizevi set diyebiliriz. Ben adını öyle koydum ve herkese de böyle anlatıyorum. Ee, tabii ki diğer ürünlerimiz de çok güzel. Ama derma gerçekten kendi içerisinde beş tane asit barındıran, beş tane e, değişik, hani ben size şimdi hepsini burada anlatamıyorum. Şöyle diyebilirsiniz: gizemli bitki, kaplan otu. Çünkü düşününsene, yüzyıllar önce ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Adı neden kaplan otu oldu? Çünkü e, vahşi hayvanlar saldırıyordu. Çadırda yaşıyordu insanlar ve kaplan otunu alıyorlardı, etlerin arasına koyup atıyorlardı ve hayvanlar, bu vahşi hayvanlar, kaplanlar, aslanlar, ayılar bunu yediği zaman ölüyordu. Ve onlar ne yapıyordu? Alıyorlardı. Onların etinden yararlanıyorlardı, yiyorlardı. Tabii çok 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 eski çağlarda, yüzyıllar önce bu şekilde kullanılıyordu. Araştırırsanız bunu bulacaksınız, göreceksiniz zaten. Ee, yani ne yapıyor? O zehir tabakası, hani zehirli bir bitki zaten, yediğiniz zaman ölürsünüz. Ama mucizeye bakın, o sıvıyı alıp da bitkiyi derma şeklinde kullanıp sonra onun sıvısını da ne yapıyorlar? Botoks, doğal botoks olarak yüzümüze. İşte oradan bizim cildimizi her yönden koruyan, her yönden cildimize mükemmelliği veren bir şey. Güzelliği, zerafeti veren bir ürün.
Bilmiyorum e, nasıl anlattım <laughs> ama benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa.
Gayet Gayet güzeldi Özlem Hanım.
<laughs>
Yani e, çok farklı e, bir yaklaşım oldu. Kaplan otunun bu derece e, çeşitli yönleri olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. E, özellikle hani o sıvısının alıp alınıp da hani e, geri kalan kısmının cilt şeylerinde sıvısının da botoks olarak kullanıldığını bilmiyorduk. Yani siz uzmanlar tarafından tabii bunun e, dermasetinin anlatılması çok çok daha güzel oldu bizim için. Çünkü gerçekten dermasikaset biraz kurtarıcı ürün gibi. Hani çünkü bize mesela eğitim merkezlerinde e, cilt bakımı yaparken hassas ciltler geliyor ve e, roza özellikle rozalar falan, hani roz hastası olan ciltler geliyor.
Evet. Evet.
Biz hani direkt e, içimiz rahat bir şekilde dermasika setini tavsiye edebiliyoruz o insanlara ya da uygulayabiliyoruz. Hani o yönden e, onlara çok yatıştırıcı özelliği olduğu için çok iyi geliyor.
Evet.
Arkadaşlarımdan da kullananlar var. E, kaplan otu böyle bir özelliği olduğunu bilmiyordum.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Çok evet.
<laughs>
<laughs> Uzmandan dinlemek daha güzel oldu. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Çok severek anlattım. Biraz e, heyecanlıydım. O yüzden kusura bakmayın. Tam da her şeyi toparlamaya çalıştım. <laughs> İnşallah.
Yani çok güzel anlattınız. <laughs> Yani tecrübe liderden dinlemek her zaman daha güzel oluyor.
Çok sevindim.
Siz çünkü bir uygulayansınız. Ee, ve belki birçok kişi var hani bunu tavsiye ettiğiniz ve etkisini gördünüz. Bu çok daha güzel. Hani çok daha güzel tecrübeleri aktarmak diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim. <laughs>
Ee,